Esselamun Aleyküm sayın takipçilerim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin üzerinde olsun inşallah. Bugün sizlere istek üzerine bir tarif yapacağım. Aslında basit bir tarif ama gerçekten çok lezzetli bir tarif. Herkesin sevdiği bir tarif bu. Makarna tarifi. Takipçim Melina istemiş. Demiş ki abla salçalı makarna tarifi yapar mısın? Ben de onun hatırına benim tarifimle salçalı makarna yapacağım inşallah. Buradan Melina'ya sevgilerimi gönderiyorum. Onu buradan öpüyorum. Şimdi tarifime geçiyorum. Tenceremi ocağa koydum ve içerisine bu şekilde 1 litre su ilave ettim ve altını açıyorum. Kapağını kapatıyorum. Suyun kaynamasını bekleyeceğim. Şimdi suyumuz kaynamaya başladı. İçerisine bir yemek kaşığı zeytinyağı, sıvı yağı da olabilir. Bir tatlı kaşığı tuz ilave ettim. Ve makarnamı tencereye ilave ediyorum. Gördüğünüz gibi fazla su koymadım. Sadece 1 litre su yeterli olacaktır. Şimdi bunun haşlamasını sağlayacağım. Böyle yavaşça makarnamız yumuşadı. Hepsi suyun içerisinde şu an. Ve bu şekilde birbirine yapışmaması için böyle 2-3 defa bu şekilde yapıyorum. Dediğim gibi yapışmaması için bu şekilde kaşıkla karıştırıyorum ve yüksek ateşte değil, yavaş ateşte pişmesini sağlayacağım. Görüşürüz inşallah. Şimdi makarnamız bu kadar yeterli. Şimdi alıp suyunu süzeceğim. Gördüğünüz gibi fazla suyu yok. Bu çıkan suyu da zaten makarnanın içerisinde kullanacağım. Altını kapatıyorum ve süzmeye götürüyorum. Şimdi sayın takipçilerim, tenceremizi haşladığımız tencerede makarnayı pişireceğim. Hiç yıkamadan, yıkamaya da gerek yok. Başka tencere bulaştırmayacağım. Altını yaktım ve İçerisine bir, 2 yemek kaşığı zeytinyağı. Siz istediğiniz yağı kullanabilirsiniz. Hiç fark etmiyor. Bir de bir böyle dolu dolu bir ve 2 yemek kaşığı 2 yemek kaşığı tereyağı ilave ettim ve yağımı eritiyorum bu şekilde. Ne kadar ne kullandığımı sizlere açıklama bölümüne yazacağım inşallah. Sayın takipçilerim, kameram çekmemiş zannedersem. Bir yemek kaşığı Adana usulü salça, tatlı salça ve 1,5 bir de domates salçası da ilave ettim. İlave ediyorum. Dediğim gibi kameram çekmemiş. Bu da bilginiz olsun. Ne kullandığımı, ne kadar kullandığımı sizlere açıklama bölümüne yazacağım. Şimdi salçamı iyice kavrulmasını sağlayacağım. Şimdi salçamızı güzelce kavurdum. Sayın takipçilerim, burada makarnadan çıkan bir bardak, bir su bardağı, bir bardak eksik makarnanın suyunu ilave ediyorum. Bu şekilde hiç ziyan etmemiş olduk. Şimdi makarnamızı içerisine, tencerenin içerisine ilave ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Ve makarnamızı bu şekilde karıştırıyorum.
Şimdi sayın takipçilerim, bir tatlı kaşığı kuru nane koyacağım. Bu isteğe bağlı. Bazen naneli yapıyorum, bazen nanesiz. İçerisine bir tatlı kaşığı dolusu kuru nane ilave ettim. Sayın takipçilerim, içerisine tuz ekleme yapmayacağım. Çünkü hem salçanın tuzu var hem de suyuna haşlarken su ekleme yapmıştım. Siz damak tadınıza göre tuzunu ayarlayabilirsiniz. Ve iyice kuru nanenin içine karışmasını sağlayacağım. Dediğim gibi nane isteğe bağlı. İsterseniz koyabilirsiniz, isterseniz koymayabilirsiniz. Şimdi sayın takipçilerim, Melinacığım, makarnamız hazır ve altını kapatıyorum ve sunuma geçeceğim. Şimdi sayın takipçilerim, makarnamız 5 dakika dinlendi. Bismillahirrahmanirrahim. Makarnamızın üzerine maydanozdan süslüyorum bu şekilde. Şimdi sayın takipçilerim, yazın yaptığım turşulardan, bamya turşusundan yanına çok güzel gidiyor. Mutlaka sizin de zamanı geldi mi yapmanızı da tavsiye ediyorum. Yanında turşu, bamya turşusu ve semizotu turşusu bu şekilde.
Yetmedi. Bir çeşit turşum daha var. Bu kendi bahçemizden altın ucu biberi. Yeter mi o kadar? Yanında da ayranı. Buyurun Melinacığım. Sayın takipçilerim. Makarna tarifimiz karşınızda. Şu mutlaka yanında tüketin ve ayran inanılmaz lezzetli oluyor. Buyurun sayın takipçilerim. Şöyle. Buyurun sayın takipçilerim. Yiyenlere afiyet olsun. Melinacığım, dediğim gibi bu acı yemeyenler için bunu yaptım. Bir dahaki videomda inşallah acı ve baharatlı çok lezzetli, o da aynı zamanda iki tarifi de çok seviyoruz. Bir dahaki videomda acılı, baharatlı bir makarna tarifi vereceğim. Buradan bütün takipçilerime sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Ve beni buraya kadar izlediyseniz bana abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve videolarımdan haberdar olabilmek için bildiri ziline basmayı unutmayın. Hepinize teşekkür ediyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.